Şimdi hız problemlerinde bilmem gereken aslında tek formül var. O da nedir? Şuradaki formülüm. X eşittir V çarpı T. Bu formülü ben tüm hız problemlerine aşağı yukarı uyarlayabilirim. Başka bir şey bilmesem, bu formülü uyarlayabilsem tüm soruları yaparım aşağı yukarı. Beraberce bakalım şimdi. Hızı saatte bin iki yüz metre olan bir aracın iki yüz kırk dakikada aldığı yol kaç kilometredir? Önemli olan şudur. Bana ne soruyor? Kilometre olarak soruyor değil mi? O zaman bunu da kilometreye çevireyim. bin iki yüz metreyi kilometreye çevirirsem ne olur?
on iki.
bin iki yüz kaça böleceğim?
Bir nokta iki.
bine böleceğim değil mi?
Evet.
bine böldüm. bine böldüğümde ne olur?
bir nokta iki.
bir nokta iki.
Bir nokta iki hocam.
Evet. Peki hızı saat olarak verdiği için ben süreyi de ne olarak alacağım? Saat olarak. iki yüz kırk dakika kaç saattir?
dört.
dört saat.
iki. dört.
dört saat. Şimdi geliyorum.
dört nokta sekiz.
X eşittir ne diyorum? Formülüm V çarpı T. X'i yazdım. V kaç? Saatte bir nokta iki kilometre. Bu hız oluyor. bir virgül iki. Çarpı T'yi kaç buldum? dört. İkisini çarparsam ne olur? bir virgül iki ile dördü.
dört nokta sekiz.
iki biraz kötü oldu.
dört nokta sekiz.
Onu düzeltelim tekrar. iki.
Evet.
dört virgül ne oldu? sekiz benim cevabım. Bazen elim kayıyor. Maalesef kötü olabiliyor. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok hocam.
Evet.
Yok hocam.
Önce küçük sorularla gidiyoruz. Sonra yavaş yavaş çıkmış sorulara da geleceğiz. Bir araç saatte altmış kilometre hızla hareket ederse tam zamanında buluşma noktasında oluyor. Bu cümle için formülümüzü yazalım. X eşittir. Hızım ne?
Çarpı T.
altmış değil mi? Süre bilmiyorum, T yazdım. İkinci cümleye bakalım. Aynı araç saatte seksen kilometre hızla hareket ederse buluşma noktasına beş saat erken varıyor. Yolum aynı değil mi yine X?
seksen çarpı eksi
Hızım kaç? Bu kez hızım seksen değil mi? Çarpı zamana ne diyeceğim?
Evet. T eksi. T eksi beş.
T eksi beş.
Evet.
X'i de X olduğuna göre birbirine eşitleyebilirim değil mi?
altmış çarpı T eşittir ne dedim? seksen çarpı T eksi beş. Sıfırları götüreyim. altı T. Bulduk mu sonucu?
yirmi değil mi?
Yirmi
sekiz ile çarptım. sekiz T değil mi? Eksi sekiz T eksi kırk. Evet. T eşittir ne dedik? yirmi dedik. Peki benden neyi soruyordu? Buluşma noktası değil mi? Yani x'i soruyor. X ne olur?
yüz yirmi.
Ne?
yüz yirmi.
bin iki yüz altmış ile yirmi çarpıyorum.
Hayır. Doğru. Ben ikiyi çarptım.
Tamam mıyız? S S'ini alın. Geçelim. Anlaşılmayan bir şey varsa ama lütfen söyleyiniz. Geçeyim mi?
Geçelim hocam.
Geçin hocam.
Haydi bakalım. Bir başka soru. Önce klasik soruları çözüyoruz. Yakında çıkmış sorular da gelecek.
Hocam bu hangi tür problemlerdi? Ben gelmedim ki başta.
Hız problemleri.
Hız tamam.
Bir araç iki kent arasındaki yolu saatte ortalama kırk kilometre hızla gidip gidiş için yazalım.
Hı hı.
X. Değil mi? Benim yolum. Hızım ne?
kırk.
kırk. Süreyi bilmiyorum. T. Değil mi? Hiç mola vermeden saatte or- ortalama otuz kilometre hızla dönerek. Aynı yolu dönüyorum. Neyle dönüyorum? otuz çarpı sürem ne?
otuz.
Kim söyleyecek?
X eksi on dört. X eksi on dört değil mi?
Dikkatli olun. Ne diyeceğim?
on dört saat diyor. on dört.
Ne diyeceğim? Bir türlü yazamadım.
on dört, on dört.
Tövbe tövbe ya.
on dörtte çarpacağız.
on dört eksi T. Toplamı on dört.
Öyle.
Bu, burası beş ise burası dokuz olmalı.
Evet.
Yine ikisi aynı olduğuna göre sıfırları sadeleştirerek biraz hızlı yazıyorum. dört T eşittir. üçü de içeri dağıtırsam kırk iki eksi üç T olur mu? T kaç olur buradan?
altı.
Altı.
T altı.
Altı.
Benden x'i istiyor. X ne olur?
İki yüz.
iki bin dört yüz.
yüz. Zeynep.
Kendine gel.
Efendim.
Birinde sıfır eksik söylüyorsun. Bu kez sıfırı fazla söylüyorsun.
Hocam gitti. Benim.
iki yüz kırk. Tamam mıyız?
Evet hocam.
S S'ini aldıysanız geçelim bir sonraki soruya. Geçiyorum. Basit bir soru. Bir araç gideceği yolun bir bölü dördünü gittikten sonra yetmiş beş kilometre daha yol aldığında gitmesi gereken yolun yarısını gitmiş oluyor. Önce burayı yapalım.
dört x diyelim.
Evet, burası dört x de-, dedim. bir bölü dördünü gitti.
üç yüz kırk.
Yani x kadar gitti. Değil mi?
Evet.
Evet.
Artı yetmiş beş daha gitti. Ne kadarını gitmiş oldu?
iki x'ine gitmiş olan.
iki x.
iki x.
iki x gitmiş oldu. X ne olur buradan?
yetmiş beş.
yetmiş beş. Peki benim yolum ne olur? Yola dört x demiştim.
Ha.
üç yüz. Yok üç
yetmiş beş çarpı dört olur.
Yani üç yüz.
O da evet.
Benim yolum bu. Eşittir. Hızım ne?
yüz. on.
otuz.
otuz. Çarpı ne dedim? T.
Evet.
T ne olur buradan?
on.
on saat olur. Var mı anlaşılmayan?
Yok hocam.
Kamerada görünmeyenler var mı anlaşılmayan? Betül, Alimcan, Berke,
Yok hocam.
Rabia.
Yok hocam.
Devam ediyorum o zaman. Evet, çıkmış soru. Haydi okuyalım bakalım. Haydi bir okuyun. Fikri olan var mı?
Hocam ikisi problemlerinden yola çıkarak yapsın.
Kesir problemi, sayı problemi gibi de düşünebilirsiniz aslında bu soruyu. Yani hız probleminden ziyade kesir ya da sayı problemi gibi de düşünebilirsiniz. Depoya ne diyelim?
altı x.
Aynen öyle.
Depo altı x.
Depo dedim. Neden? Çünkü üçte ikisi var, bir de yarım var değil mi? Ondan dolayı altı x dedim. Peki harcanan benzin istasyonuna kadar ne kadar harcanıyor?
Harcanıyormuş ha.
üç x'in
üçte ikisini harcıyor. Yani ne kadar gitti?
dört x.
dört x
dört x gitti. Sonra ne yapıyor? Yarım depo daha benzin alınıyor.
yedi x oluyor.
Alınan diyelim. Yarım depo üç x aldı.
yedi x oluyor.
Şimdi
üç x, yedi x.
Hocam
gelelim devamına.
beş x oluyor.
Hayır, dikkatli olun.
Hocam dört x'i gitti, iki x kaldı.
yedi x oluyor.
Bekleyin, bekleyin. Sorun ne demek istediğini dikkatli anlayalım. Hemen iki x falan demeyin. Gerek yok oraya.
Hı.
Başlangıçtan itibaren dokuz kilometre yol aldığında aracın benzini bitiyor. Yani şu altı x'i de bitirmiş oldu. Şu x'i, üç x'i de bitirmiş oldu. Başlangıçtan itibaren diyor. Depo doluydu.
Ha.
O yüzden dokuz x dokuz x'lik depoyla dokuz kilometre gitti. Değil mi?
Tamam.
Yani x eşittir ne olur?
yüz.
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 Peki şimdi gelelim. Dikkatli olacağız yani. Soruyu dikkatli okuyacağız. Ezbere gitmeyeceğiz. Yolculuk boyunca aracın benzin tüketimi sabit olduğuna göre aracın başlangıç noktası ile akaryakıt istasyonu arasında aldığı yol nedir?
dört yüz.
Aynen öyle. Ne kadar harcamıştı? Başlangıçtan benzine istasyona kadar bunu harcamıştı.
dört x.
O zaman dört x eşittir ne derim? dört yüz derim. Soruyu dikkatli okuyacağız. Tamam mıdır?
Tamam hocam.
Var mı anlaşılmayan bir şey?
Evet hocam.
Tamam. Soruyu lütfen dikkatli okuyalım. Geçiyorum o zaman.
İki hocam.
Evet. Bir başka çıkmış soru. Tam hatırlamıyorum. iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz.
Hocam bir barkodda sağ hızla hareket eden bir araç.
Okuyalım. X eşittir V T'yi durumda uyarlayacağız.
Hocam bir de e, link istemiş.
Aslında başka bir şey değil. X eşittir V T'yi üç durumda uyarlayacağız.
X eşittir V T. Birinci araç.
Birinci bölüm. Uzaklarına ne diyelim birinci bölüme? X diyelim. Aracın hızı ne?
yüz yirmi çarpı on iki.
yüz yirmi.
yüz yirmi. Süre ne kadar?
sekiz.
on iki. Hayır sekiz pardon. on iki tane.
sekiz.
Değil. Dikkat edin. Hızı saat olarak verdiğine göre süreyi de saate çevireceğim.
Evet.
sekiz dakikayı saate nasıl çeviririm?
sekiz bölü altmış.
sekiz bölü altmış.
altmışa bölelim.
Hocam onu öyle yapacağımıza direkt mi? Neyse. Dakikayı saati dakikayı çevirsek.
dört bölü on beş oluyor.
Aynen.
Öyle yapmayın ya. yüz yirmi altmışa böleyim iki.
on altı tane hocam, on altı.
iki çarpı sekiz on altı. Değil mi?
Evet evet.
İkinci araç.
otuz iki oluyor.
X artı Y. Değil mi?
doksan beş bin on altı. O da
Tüm parkur dediği için.
Hocam otuz iki, X otuz iki olmuyor mu?
bir bölü beş.
Yok yok on altı.
Hayır. Kanka yüz yirmide altı kere var. Sadece değil mi?
yüz yirmiyi altmışa bölersen iki. iki çarpı sekiz on altı.
Aa tamam. Pardon.
doksan beş çarpı sekiz bölü ne dedim?
Hocam o da on dokuz yapıyor.
Evet.
O sekiz değil hocam, orası on iki olacak.
Ha pardon on iki.
on iki bölü altmıştan burası da on dokuz olur.
on dokuz.
Şimdi gelelim üçüncü araç ikinci bölüm. İkinci bölüme ne dedik? Y.
Y.
Değil mi?
Aynen.
Y kaç olur buradan? üç olur mu?
Evet.
Şimdi geliyorum üçüncü araç için. Benim yolum üç. Sürem iki dakika ve çarpı iki bölü ne dedik? altmış. Değil mi? V kaç olur buradan?
doksan.
Evet. doksan olmuş olur. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Tamam, okey okey anladım.
Şu altmışları kullanmasaydınız da biraz büyük sayılarla uğraşırdınız ama tahminim aynı şey çıkardı yine.
Nasıl çıkmış soru ya?
Devam edelim mi?
Edelim hocam.
Aldınız mı sesini?
Evet.
Altı.
Tamamdır. Bir başka çıkmış soru.
Yanında bir ikizkenar dik üçgen. Hipotenüsü kabul eden yer alacağım. Koş koş. Koş yolu. Başlangıç noktası. Aynen.
Okuduk mu?
Ay ay.
Şöyle kafadan şu olmasın diye şöyle diyelim mi? Şu ikizkenar üçgenin bir dik kenarı iki olsun. Tamam.
Hı.
Şimdi Ayça için yazalım.
Hocam niye iki ayrı?
Efendim?
Direkt ben üç, dört, beşten yola çıkıyorum. Daha mantıklı olmaz mı?
İkizkenar dik üçgen. Dikkat et.
İkizkenar diyor kanka.
Ha, pardon.
İkizkenar dik üçgen. üç dört beş üçgeni değil.
Okumadım. Tamam.
Ayça için yolu ne derim? iki artı iki dört değil mi?
Evet.
Ayça'nın aldığı yol. dört eşittir. Ayça'nın hızı ne?
Dört.
dört.
dört çarpı T dedim. Değil mi?
Evet.
Evet.
T buradan kaç gelir?
bir.
Demek ki Ayça bir dakikada ya da bir saatte fark etmez. Varıyor değil mi? Varması gereken yere. Gelelim Barış için. Barış'ın yolunu kim söyleyecek?
Hocam iki kök iki.
iki kök iki.
iki kök iki.
iki kök iki.
Orada kök iki ise kök iki sanırım.
Eşittir. Hızı ne? Kök iki.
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 Şey, pardon, hızı iki.
iki.
iki çarpı T. Buradan T ne gelecek? Barış'ın T'si.
Kök iki.
Kök iki.
Kök iki gelecek.
Gelelim C'ye. C için yolu kim söyleyecek?
Yolu P. P galiba.
Hocam pi no. Pi r kare değil mi?
Çevre.
Pi değil mi?
Yarım çemberin çevresi.
yüz seksen.
Pi R kare.
Normalde çevre şuydu.
Pi değil.
iki pi r'ydi.
İ B mi?
iki pi r'ydi.
Tamam.
iki r'ye
Pi R oluyor mu hocam?
R.
direkt r dersem.
Tam pi r alacağız.
R'si bir.
Aynen.
Pi R olacak.
Burayı ne olarak alacağız?
Pi r.
Pi çarpı
Tam üç kök iki mi?
kök iki yarıçapı.
Tamam üç kök. Ha pi'yi bilmiyoruz.
Pi önemli.
Kanka. Hocam orası iki kök iki olmayacak mı? Yok pardon.
Hayır bak.
Kök iki olacak, tamam tamam oldu.
Şu yarıçapı kök iki ya.
O çap.
Yarıçapı. Değil mi?
Evet evet.
Dolayısıyla iki pi r bölü iki. Yarım çember olduğu için iki pi r bölü iki pi r bölü ikiden pi kök iki gelir. Hızım ne?
Pi.
üç.
Hocam pi'yi üç mü alacağız?
Yok, pi üçten biraz büyük. Değil mi?
Normalde üç oluyor zaman ya.
Direkt üç olarak alırsam şunla şu birbirine eşit çıkar. üçten biraz büyük. O zaman t için sadece şöyle diyeyim. Yani kök ikiden daha büyüktür. Direkt kök iki diyemem.
Hı.
Şimdi gelelim. Önce hangisi varır? Bu bir dakikada vardığı için Ayça.
Ayça.
Sonra Barış. Sonra da kimdi? Cem. Yani ne? Adana. Tamam mıyız?
Evet.
Geçeyim mi?
Geçin hocam.
Evet. Bir başka çıkmış soru.
İşte yine sabah sekiz yapılacak.
Okuyalım bakalım.
Toplantı vakti. Yani bir saat önce evden yola çıkan Alper yürüme hızı. Bir saat işi varacakmış. Yarısı geldiler dosya. Saat başı koşarak tamamlamış. Alper Cuma'ya gidip oraya. Nasıl ya?
Bu x eşittir V T ile hiç alakası yok.
Evet hocam bunun hiçbir şey yok.
Tamamen mantık sorusu. Şöyle diyelim mi? Şöyle bir yolum var.
X dersek.
Şöyle bir yolum var. Kaçta yola çıkıyor?
sekizde.
Bir de oraya varacak.
yedide çıkıyor pardon.
Yediden.
O yüzden sıfır yedide yola çıkıyor. sıfır sekizde oraya varacak. Değil mi?
Evet.
Evet.
Peki devam edelim. Ne yapıyor peki? Yolun yarısına geldiğinde, tam yarısında kaçta buraya varır?
Yarısı yedi buçuk. Yedi buçuk.
Yedi buçuk.
Tamam. sıfır, yedi, otuz.
Peki burada ne yapıyor şimdi? Vatandaş diyor ki dosyasını evde unutmuş. Hemen geri dönecek ve tam zamanda yine sekizde varacak. Ne kadar süresi kaldı?
Yarım saat.
Yarım saat.
Yarım saat.
Yarım saat.
Peki yarım saatte ne yapacak? Buradan buraya gelecek. Sonra buradan da tekrar buraya varacak. E ne olur o zaman? on dakikada geri gelmeli, yirmi dakikada da gitmeli değil mi?
Evet.
O zaman evde kaçtan almıştır?
Yedi.
yedi kırkta evden dosyasını almıştır ve yirmi dakikada da gitmiştir. Anlaştık mı? Rabia?
Evet.
Evet. Anlaştık hocam.
Tamamdır. Geçiyorum. Geçeyim mi?
Geçin hocam.
Evet.
Geçin hocam.
Gelelim bir başka özelliğimize. Aslında yine bilmesi x eşittir V T'yi uyarlamam, uygulamam yeterli. Harekete başlama zamanları aynı olan iki hareketli herhangi bir noktada karşılaşıyor ise karşılaşma anına kadar geçen süreler birbirine eşittir. Zaten mantık bunu gerektirmiyor mu? Aynı anda harekete başlıyorlar, aynı anda karşılaşıyorlar. Demek ki yol süre, pardon süre aynı. Şimdi gelelim buna göre. Şuraya bak x eşittir V T'yi uygulayacağım. Buraya x dersem, buraya da y diyeyim. Olur mu? Peki A'dan yola çıkan C'ye kadar ne kadar yol alacak?
X artı Y.
X artı Y.
Yazalım A için. X artı Y eşittir. Hızı ne kadar?
doksan.
doksan. Süre bilmiyorum, T dedim. Gelelim B'deki araç için yazalım. Yolu ne? B'den
Y.
Y.
C'ye geleceği için Y değil mi?
Ne?
Hızım altmış. Sürem yine T. Değil mi?
Evet.
Peki buradan X'i de bulabilir miyiz şimdi? T cinsinden.
otuz T.
Y yerine yazarsam otuz T olur. Peki oranlayabilir miyim? A B bölü B C. Yani X bölü Y istiyor.
Y bölü iki.
Değil mi?
Evet.
otuz T bölü altmış T. Ne yapacak o da?
bir bölü iki.
bir bölü iki. Var mı anlaşılmayan?
Yok hocam. Yok hocam.
O zaman S S'ini aldıysanız devam ediyorum. Bir başka soru. Oran orantıyla çözülebilen soru tipleri.
Şekilde gösterilen A ve B noktalarından aynı anda hareket eden iki araç birbirine doğru gittiklerinde C'de, aynı yöne doğru gittiklerinde ise D'de buluşuyorlar. Verilen uzunluklara göre X kaç kilometredir? Önce ne yapıyorum? Şurayı birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Aynı süre içinde sarı olanı otuz kilometre, turuncu olanı yirmi kilometre yol aldığına göre hızları için ne diyebilirim? Bu
iki T'ye üç T.
Hocam bu iki ise o iki ise o.
hız dediğim için buna üç V, buna iki V diyeceğiz. Süre aynı çünkü. Anladık mı burayı?
He, oranlar eşit oluyor. Okey.
Oranlıyorum yani. Tamam.
He, tamam.
T'leri aynı olacak. T de şudur bakın. Formülden yola çıkarak T eşittir ne diyorum?
He.
X bölü V. Tamam. Ya da bunu yine değiştirirsem V eşittir ne derim? X bölü T. Tamam. T hepsinde aynı olduğuna göre otuz bölü yirmiden üç V'ye iki V çıkar. Burası tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi geliyorum devamına. Sarı olanı A'dan D'ye kadar gelecek. Aldığı yol ne? otuz burada var. yirmi burada var. Bir de X var. Aldığı yol elli artı X mi? Sarı olanın. Evet.
Evet hocam.
Evet hocam.
Peki hızı neydi? üç V.
üç V.
üç V çarpı ne diyelim? T. Aldığı süresi. Turuncu olanı ne o yapacak? B'den D'ye gelecek değil mi bu süre içinde?
X yani.
Evet. Aldığı yol X. Hızı ne? iki V. Süre ne? Yine T. Değil mi?
Bu, bu T'ler eşit değil mi hocam?
Tabii ki şu X'in T'si aynı.
He.
Biri A'dan D'ye gelecek.
Tamam.
Biri de aynı süre içinde B'den D'ye geliyor.
Tamam.
İşte taraf tarafa oranlarsam şimdi. V T'ler birbirini götürdü. Değil mi? Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam yüz artı, evet hızlısın Serhat, iki x eşittir ne dedim?
X yüz oluyor hocam. Evet.
üç x. Değil mi? Buradan da x eşittir ne olur? yüz olmuş olur.
Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? X eşittir V T'yi anlatılan duruma uyarlıyorum. Başka yaptığım aslında bir şey yok. Yazdık mı? Geçeyim mi?
Geçelim hocam.
Evet hocam.
Evet. Yine bir başka soru.
Hocam bir saniye fotoğrafını çekebilir miyim?
Tamam, hemen geri dönüyorum. Tamam mıyız?
Tamamdır hocam.
Haydi bakalım. Şöyle bir okuyalım. Hemen az bir şey süre vereyim. Çözmeye başlayayım mı?
Evet hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Şimdi şöyle düşünebilir miyiz? Bilge'nin durağı iki bölü üç ise şuradaki yola
üç eksi üç x.
üç bölü x.
şuradaki yola iki x, şuradaki yola üç x diyeyim mi?
üç bölü iki diyelim.
Evet hocam.
Otobüsün durağı olan uzaklığına da şöyle diyelim y olsun. Tamam.
Tamam.
Şimdi şöyle devam edelim. Bunların hızı neydi? Bilge'nin hızı sabit. Değil mi? O zaman Bilge buradan buraya iki t süresinde, buradan buraya ise üç t süresinde gelir mi?
Evet.
Şimdi geliyorum otobüs için işine. Madem Bilge buradan buraya iki t süresinde geliyor. Otobüs de buradan buraya iki t süresinde gelecek mi?
Nasıl hocam?
Eşit diyor mu?
Bilge buradan buraya gelene kadar otobüs de buradan buraya geliyor. Çünkü aynı sürede durağa varıyorlar.
Evet hocam.
He, soruda diyor tamam.
O zaman otobüsün yolu Y. Değil mi? Aldığı yol. Ne kadar sürede alıyor? iki T. Otobüsün hızı ne? altmış.
otuz.
otuz pardon.
altmış.
Çarpınca hemen altmış oldu. otuz çarpı iki T. Dolayısıyla burası ne oldu? altmış T.
altmıştı.
Demek ki otobüsün birinci durağı olan mesafesi altmış T. Şimdi gelelim aynı şeyi ikinci durak için yapalım. Bu kez otobüsün yolu ne? Y artı beş x mi?
altmış. Evet.
Otobüsün hızı yine otuz T. Şey otuz. Değil mi?
Evet.
Çarpı bu kez e, şeyim ne?
altmış beşti.
Sürem yok süre üç T.
Eşit.
beşti hocam.
üç T.
Ha, üç.
Bilge ya buradan buraya gelecek ya buradan buraya gelecek.
Ha doğru.
Yani buraya gelip sonra buradan buraya geri dönmüyor. Ya buradan bu tarafa gelecek iki T süresinde ya da buradan buraya gelecek. Şimdi y'yi kaç bulduk?
Altmış.
Yerine yazarsam altmış T artı beş x değil mi? Eşittir ne oldu? doksan T oldu mu? Buradan x kaç olur? Evet.
Altı.
altı T. Şimdi gelelim. Bilge geliyoruz. Bilge için ya şunu ya da şunu. Her ikisinden birini kullanabilirim. Yolum iki x, sürem iki T. Yolum üç x, sürem üç T. Tamam. İkisinden birini kullanabiliriz. Bunu kullanalım.
on iki T kalıyor.
iki x Bilge'nin aldığı yol eşittir hızı V çarpı süresi iki T.
yirmi dört
Değil mi? Şimdi x yerine altı T yazarsam
B'si altı T olur.
x yerine altı T yazarsam şunlar zaten birbirini götürdü. Değil mi?
üç oluyor.
X yerine de altı T yazarsam V kaç olur?
Ya, altı oluyor.
Aynen öyle. altı T eşittir V çarpı T. Buradan da V eşittir ne oldu? altı oldu.
Anladım.